Veren tabak oldu. Ama hamur, kelimenin tam anlamıyla hamur. Hamurun e, ağzımda böyle bütünce kaldı hani. Çok fazla hamur. Çok mu pişirmiş olabilirsin, az mı pişirmiş olabilirsin? Bir, bir aksilik var gibi.
Ben çok pişirdiğimi düşünmüyorum. Sadece içinde peynir var ve çok az un ve irmik var. O yüzden biraz yumuşak bir hamur.
Ama yerken yumuşak hissedilen bir hamur değil. Kendin yemiş miydin?
Kendim tadıma baktım hani evet sıcaktı.
Sıcak mıydı o zaman? Bilemiyorum ama hani kalıp halinde bir hamur olarak tattım ben. Ellerine sağlık.
Afiyet.
Nacizane fikrim pişseymiş olabilirmiş.
Aa.
Evet.
Mert, tadım için sıra sende.
Tekrar diyeceğim, bu, bu şekilde ben patates püresini çok fazla sevmiyorum. Hani böyle sıkılacak dereceye gelen patates püresini daha böyle parçalı, hani kalın bir patates püresi gerekiyor. Bir de bence patates püresi
Yaparken hani şeflerimin tadacağını düşünerek yaptım. Senin tadacağını düşünmemiştim. Bir dahaki sefere sana ayrı yaparım, parçala bırakırım.
Tabak hazırlarken, sunum yaparken ve lezzetleri hazırlarken arkadaşların tadacağını düşünmüyorum. Çünkü şeflere yönelik tabak hazırlamaya çalışıyorum. Mert'in tabak hakkında düşünceleri çok da beni ilgilendirmiyor.
Karman bu bence hani mesela evde balık yaparken hani balığı lezzetlendirmek için arasına domates koyarız ya. Hani onun gibi olmuş. Hani domates soslu bir yemek olmamış bu. Eline sağlık. Ben Elif Hanım'ın dediğin tam tersini söyleyeceğim. Bence çok daha, biraz daha az pişmeliydi bence. Bazı sebzelerin.
Gerçekten mi?
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Nesini yedin sen?
Neyi ben? Sen çok piştiğini düşünüyorsun. Doğru mu?
Evet, ben biraz daha diri.
Sen az piştiğini mi düşünüyorsun?
Sosa bir şey deseydim.
Yani benim yediğim çıtırdıyordu resmen. Yani benim yediğim kabaksa sen patlıcan mı yedin mesela, atıyorum.
Ben patlıcan yedim. Evet.
E, o yüzden. O zaman
Alperen, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şef ben tadına baktığımda yumuşamıştı. Hani o yüzden çok daha uğraşmadım. Hani fırına koymayı düşünmedim. Bir şey ama
eşit dilimlememiş olabilir misin?
eşit dilimlerimi koydum mümkün olduğunca ama emin değilim.
Alperen'in yaptığı yemeğin tadını hepimiz çok beğendik. Gerçekten çok lezzetliydi. Ama kabaklarının çoğu neredeyse bir salatalık gibi kıtırdıyordu. Yani pişmemişti.
Nalan.
Vermem.
Yalan söylüyorum hala.
Çok kuru. Domates sosu yetersiz. Yine olmadı Nalan ya.
Başka bahar artık.
İnşallah önümüzdeki sene.
Haftaya. Aslında domates sosum azdı ama kendi tabağındaki domates sosu da az olduğu için böyle bir yorum yapması bana saçma geldi. Onun tabağında da hiç domates sosu yoktu.
Ha, Melike domates sosu yok. Farklı bir konsepti denemeye mi çalıştın?
Domates sosunu koymayı unuttum, evet. Yani e, az koydum.
Bu kaşarlı,
Köftelerimin altına biraz koymuştum. Yeterli olmadı.
kaşarlı köfte olmuş mu? Pişmemiş mi bu?
Yo. Gayet iyi pişirdiğimi düşünüyorum.
Çok da lezzetsiz ayrıca. Lezzeti yok.
Afiyet olsun. Carmen'in her zamanki bana karşı yorumları bunlar. E, beni galiba rakibi olarak görmüyor. E, hiç tabağım hakkında hep böyle arka arkaya düşündüklerini sıralıyor ama biraz sert dille sıralıyor. Hani bu sıralama tarzı hoşuma gitmese de Carmen'in kendi damak zevki, hiçbir şeyimi beğenmediği için bunun üzerinde de durmuyorum açıkçası.
Hmm. Onur. Aşırı tuzlu.
Hiç tuz atmadım desem.
Nereden geldi bu tuz?
Ağzına tuz vardır belki.
Ya, çok esprilisin. Çok tuzlu.
İçinde tuz yok.
Hiç mi koymadın?
Çok az.
Aşırı tuzlu. Kim döktü Onur'un?
Yok mu çok mu az? Yok dedin, çok az dedin.
Onur'un yemeğin içine tuzu Mert dökmüş.
Seni benim kefir, yani kekte doğru kefirin içine tuz dökmüştün sen, doğru.
Evet. Mert dökmüş. Ben Mert'ten şüpheleniyorum. Birisi senin yemeğin içerisine tuz dökmüş. Ben oraya gelmedim. Gelseydim kendimden şüphelenirdim ama.
Pastırmamı aldın dün, doğru. Hani
Var, bir numara var bence, bunu düşün.
Carmen tabağıma bahane bulmak için tuzu öne sürdü. Çok tuzlu olmuş dedi. E, tabağıma çok fazla tuz atmamıştım. E, tuz atmadığımı söyleyince kendini kurtarmak için Mert'i öne sürdü. İşte Mert sen mi tuz attın dedi. Kendine bir çıkar yol aramaya çalıştı.
Mert.
<laughs> afiyet olsun.
Domates sosun fena değil. Ama içinde böyle bunun kabuklar var. Böyle çok kötü görünüyor. Kabuklar var.
Kuru domates o da. Senin tabanda olan kabuklar gibi.
Beni geç, seni eleştiriyorum ben burada.
Tamam, ben de onu söylerim.
Ayrıca çok pişmiş. Mert'in tabağını eleştirmek zorundaydım, domates sosunu. Çünkü çok fazla kabuk vardı.
Alperen balık yaptığı zaman balıktan anlamadığımı söylemiştim.
Hı.
Çok iyi anlamam. Lakin bu damak tadım olmadığı anlamına gelmez. Ve yine lakin ki
Ah. <laughs> Lakin lakin. <laughs>
balıkla tat yok.
Tat yok.
İçine de herhalde domates söğüş yapmışsın.
O senin ağzının tatsızlığı olmasın.
Yok, ağzıma tat var.
Ya.
Balıkta tat yok.
Evet. Balık iyi değilmiş o zaman.
Sen alsaydın, tutsaydın.
Bir dahaki sefere.
Mert ekmek içiyordum sanki ya.
Ben kesinlikle katılmıyorum. Yani çok hamur olduğunu düşünmüyorum. Yumuşak bir hamurdu zaten.
Hamur olduğu için söylemedim zaten. Hani sadece hamur içinin tadını aldım.
Ha, ekmek.
Hani yumuşaklık kadar.
Zaten konsept domates sosuydu. Ekmeğe banıp domates sosunu yiyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Tatsız tuzsuz bir yemek olmuş Carmen. Sosun fazla şekerli olmuş. Şeker tadı geliyor ağza attığımda. Hamurunu beğendim ama.
Mükremin tadım için alalım.
Balıkla domates sosu önceden hiç denemedim. Ve sana da bir şeyler söyleyeceğim. Cidden hiçbir tat yok. Ve şunu söyleyeceğim. Sen normal hayatında hangi işi yapıyorsun?
Ne?
Normal hayatında hangi işi yapıyorsun? Aşçı mısın?
Hayır.
Hayır. Ben normal hayatımda aşçıyım. Yorum yapmak için yorum yapma.
Aferin sana.
Ben aferin aldım zaten.
İyi, ben de sana aferin veriyorum.
Tamam.
Nalan, son tadım için seni alalım. Belki de senin vereceğin oylar işin kaderini değiştirecek.
Kaderinizi değiştiriyorum arkadaşlar ona göre. Carmen Hanım. Nasılsınız bakalım?
İyiyim, hamdolsun. Sen nasılsın?
Carmen Hanım, sizin tabağınızda da sos yok maalesef.
Yok artık. Tabakta yok tabii. İçinde var.
Yani böyle bir şeyler var ama.
Balığın arasında.
Kırmızı bir şeyler var ama anlamadım.
Balığın arasında.
Balığınızın da hiç tadı tuzu yok.
Diyet yaptım senin için.
Canım benim, teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Nalan da tadımını bitirdi. Son ikiye kimin kalacağını kestiremediğimiz günlerden bir tanesi. Bakalım bugün düelloda kimleri göreceğiz? Şimdi oylama zamanı. Evet, yarışmacılarımız kararlarını verdiler. Bakalım kim kimin tabağını daha az beğenmiş ve kimin ismini söyleyecek? Alperen,
Konsept domates sosuydu ancak tabağında bulamadığım için Melike'yi yazdım.
Elif,
Ben gerçekten hiç tadı tuzu olmadığını düşündüğüm için yediğimde Carmen'in balığını yazdım.
Mert?
Ben çok fazla sos bulamadım ve tabandaki köftenin çok fazla baharatlı olduğunu düşündüğüm için Nalan Hanım'ı yazdım.
Carmen, sen kimin tabağını beğenmedin?
Ee, affedemediğim üç kriter var. Bir tanesi piş- pişme oranı. Ee, çok çiğ olduğu için Alper'in ismi.
Evet.
Beklediğin bir karar mıydı Alperen?
Bekliyordum şef. Hani artık oyuna döndü biraz bizimki.
Özellikle Carmen'den mi bekliyordun?
Yani. Ben bir tek oy vardı yani garanti oy diyordum bir tane. Onu da bekliyordum zaten.
Ama ben çiğ, çiğ ikincisi yağlı olması
Carmen'den.
Yağ azdı içinde.
çok önemli benim için.
Çok az bir yağ vardı.
Olmaması gerekiyor.
Ama Alperen çiğdi ya, doğru.
Üçüncüsü ne?
Fakat arkadaşlar Alperen'in tabağı pişmiş olsaydı hepinize bugün açık ara bir üstünlük sağlayabilirdi.
Çiğ, yağlı ve pişme. Evet.
Onu da unutmayın.
Ama pişmemişti.
Ama tabii affedilmez bir hata.
Evet.
Olsun şef.
Onur?
Nalan abla.
Net, o kadar. Peki. Melike?
Domates sosu benim damak ta- lezzetime göre çok şekerliydi. Yaktı boğazımı. Onun için Mert yazdım.
Mükremin?
Tabağında e, balık ve domates vardı ama ikisinin de tadını alamadım. Ne balık tadı ne domatesin bir tadı. O yüzden Carmen seni yazdım.
Carmen çok bekliyormuş gibi bakıyor zaten bu kararı tabii.
Bekliyordum zaten, şaşırmadım.
Son olarak Nalan.
Sosunu şekerli bulduğum için Mert arkadaşım yazdı.
Nalan, senin son dakikadaki oyunun olayın kaderini değiştirebileceğini söylemiştim.
Evet.
Aynen de öyle oldu. Birer oy alan arkadaşlarımız var. Alperen ve Melike gibi. Ancak ikişer oy alan Nalan, Carmen, yanına alabilirsem seni de lütfen.
Gel yamacıma.
Ve Mert, seni de bu iki güzel hanımın yanına davet ediyorum. Bugünün arkadaşlarınız tarafından en az beğenilen üç tabağı sizin tabaklarınız. Şimdi sizin tabaklarınızı bir de bizim ağzımızdan dinleyin. Buyurun.
Aslında bugün işin ilginci, ben siz tadım yaparken hiçbirinizin hiçbir fikrine neredeyse katılamadım. Hatta çok şaşırdım. Arkadaşlarımızla zaten bunu konuştuk. Herhalde biz bir şeyleri anlamıyoruz bile dedik. Açıkçası Mert'in gnocchi'sinin gnocchi olan kısmını ben beğendim. Ama sos o kadar şekerliydi ki her şeyin önüne geçiyordu. O yüzden sona kalmanın sebebi tamamıyla budur. Carmen bence bugünün sonuncuları arasında olmanın tek sebebi yaptığı sivri yorumlar. Yoksa benim için günün sonuncu tabaklarından değildi. Nalan Hanım, bizim buradaki konumuz neydi? Domates sostu. Üstünde hiç domates sos yoktu. Buna rağmen aşırı kimyonluydu.
Eğer domates sosu bol, kimyonu az olsaydı bence güzel bir yemek olacaktı. Şimdiden üçünüze de kolay gelsin diyorum.
Mert, senden başlamak istiyorum. Çünkü yarışmaya başladığım zaman dedim ki gönlümün birincisi bugün Mert. Ondan sonra masana geldikten sonra gördüm ki gnocchi ile yakından uzaktan alakası olmayan bir şey yapıyorsun. Teknikler yanlış. İçerisinde normal e, az çekilmiş irmik, peynir koydun içine, az un koydun. Tabii ki pişiremedin, tabii ki hamurun tutmadı. Üzerine de tabii ki çok kötü bir sos yaptın. Bir de o kötü sosu kuruttun. Öyle yapılmaz o işler evladım. Çok güzel düşünüyorsun, çok güzel şeyler planlayıp böyle önce bir bizi heyecanlandırıyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş tedricen böyle o heyecanı söndürüyorsun. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm gerçekten. Çok da istemiştim, güzel birisi gnocchi yapıyor, yiyeceğiz tatlı vesaire falan. En kötü tabaktın bana göre. Carmen, ben Ece ile aynı fikirdeyim. Bence çok kötü, lezzetsiz bir yemek koymadın önümüze. Birazcık basit, fazla uğraşılmamış, sosun kurumuş, fazla balığınla çalışmamışsın, kötü fileto çık. Özensiz ama lezzetsiz dersen lezzetsiz diyemeyeceğim. Lezzetli mi? Lezzetli de değil. Vasat, vasatın üstü arası böyle bir tabak koymuşsun. Çok çok kötü değildi. Nalan Hanım, size gelince baharata ben de çok karşı değilim. Çok fazla kimyon beni rahatsız etmiyor. Hatta ben de bu konuda eleştiri alırım. Özellikle kimyonun. Hele ki böyle tohum tohum kullanırım. Soğanla kavururum, hemen hemen her yemeğin temelinde kullanırım. O anlamda beni çok rahatsız etmiyor. Kimyon çok uzak durulması gereken bir baharat değil. Fakat köftenin kıvamı, sosu, köftenin içi hep sıkıntılıydı. Ama yine de çok vasatın altında bir tabak değildi günün sonunda bakacak olursak. Bir takım düzeltmeniz gereken noktalarınız var ama bugünkü sonuçta neticesinde buradasınız.
Arda, sen lafa girmeden bir noktaya değinmek istiyorum ki sen bu noktaya güzelce bir değin.
Buyurun. Tabii. Tabii.
Neden kimse makarna yapmadı? Domates sos demek benim için makarna demek. Biriniz taze makarna açsaydı, şöyle çok basit birkaç dal biberiye ve kekikle tatlandırılmış, iyi çekmiş, şöyle suyu da hafifçe yerinde bir domates sosla karıştırsaydı, bugün tartışmasız en basit tarifiyle günün birincisi olurdu. Ben kimsenin makarna yapmamasına çok şaşırdım.
Arkadaşlar bugün bence e, birçoğunuz, özellikle siz üçünüz, büyük denizde değil küçük gölde boğuldunuz. Çünkü e, çok alternatifli yapabileceğiniz tarifler arasından hiç anlayamadığımız bir şekilde neredeyse eser miktarda domates sos kullandınız. Nalan, senin tarifindeki kimyon konusunda Yağız'la birebir aynı fikirdeyim. E, kimyonu biz gerekirse etlerin üzerine hariçten, haricen de döküp e, daha çok hazmı, hazma fayda sağlasın diye de kullandığımız bir baharattır.
Evet.
Çok korkulması gereken bir baharat değildir. Damak tadı saygı duyarım.
Evet.
Tek hemfikir olduğum konu hiç rastlayamadığımız domates sosu.
Evet.
Carmen, senin tabağın e, böyle güzel bir diyet yemekler haftasında iddialı bir tabak olabilirdi. Baharat, tatlandırma hemen hemen hiç yoktu. Sade bir levrek tadı alıyorduk. Domates sosunun da bir tık çiğ kaldığını düşünüyorum açıkçası. İkisi beraber son derece hafif bir yemek olmuş ama Böyle bir konseptte diğer rakiplerinle e, seni başa baş getirecek bir halde bırakmamış. Mert, şeker doğru kullanıldığı zaman bir mutfak insanını vezir eder. Ama yanlış kullanıldığı zaman rezil de edebilir. Senin domates sosunu maalesef çok bambaşka bir yere götürmüştü. Ağır şeker tadıyordu. Yanına ne koyarsan koy bambaşka bir yere doğru giderdi. O yüzden maalesef benim de pek damak tadıma şeker sevmeme rağmen uymadı diyebilirim. Netice itibariyle arkadaşlarınızın değerlendirmesiyle bugünün teknik tarifine siz üçünüz kaldınız. Üçünüze de şimdiden başarılar. Zorlu bir etap olacak. Dördüncü günün dördüncü talihlisi kim olacak? Bunu da az sonra göreceğiz. Yine geldik bir teknik etaba. Bugün bir önceki günün aksine üç kişiyiz. Artık dört kişilik etaplar yapmıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla. Carmen, burada olmayı hak ediyor musun sence?
Herhalde. <laughs> Hak etmesem burada olmazdım diye düşünüyorum. Arkadaşlarımın adaletli e, oy kullandıklarına inanıyorum.
Bunlar Bunlar timsah gözyaşları mı Carmen?
Tek iyi yönleri o zaten. <laughs> Hayır hayır, gerçekten adaletliler.
He?
Yani bu kadar yoruma, bu kadar eleştiriye ben bu kadar böyle e, doğru karar veren arkadaşlarımın olacağını düşünmüyordum. Beni şaşırttılar. Bu güzel bir şey. Böyle devam etmelerini umut ediyorum.
Peki Mert, Carmen'in arka tezgahından yan tezgahına terfi ettin ama teknik etaptasın.
Aynen. <laughs> Bugün teknik etaptayım. Hani çok fazla e, burada olmayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Çünkü ben konsepte hani uygun bir domates sosu yaptığımı düşünüyorum. Hani domates sosumda çeşitli hatalar olabilir. Ama diğer arkadaşlarım, çoğu arkadaşımda domates sosu yoktu. Hani eleştirilecek çok fazla bir şey yoktu. O yüzden hani burada olmayı çok fazla hak ettiğimi düşünmüyorum.
Her teknik etapta olduğu gibi otuz dakika süreniz var ve otuz dakika içerisinde bize önünüzde yazan reçetedeki tarifin birebir aynısını yapmaya çalışacaksınız. Sizden rica ediyorum. Lütfen teknik tarifin bütün detaylarını satır satır okuyun ve ona göre uygulayın. Hazırsanız otuz dakikalık süreniz başlıyor. üç, iki, bir, ver fırına, kolay gelsin.
Bugün yarışmacılar teknik etapta kuskuslu domates dolmaları yapacaklar. Tariflerini hazırlamak için sadece otuz dakikaları var. Etabın sonunda jüri kimin tarifini tattığını bilmeden değerlendirmesini yapacak ve bir yarışmacıyı eleme adayı olarak seçecek. Bakalım bugünün eleme adayı kim olacak? Yarışmacılar dolmaları hazırlamak için öncelikle domatesin üzerinde bir kapak açacaklar. Ardından kaşık yardımıyla çekirdekli kısmı çıkarttıktan sonra tuz ve karabiberle baharatlandırıp ön pişirme için fırına verecekler.
Ee, bugün teknik etapta e, tarifi görünce sevindim. Ee, çünkü her zaman yaptığım bir yemekti. O yüzden bana yabancı gelmedi. Kolay olacağını düşündüm.
Yarışmacılar domatesleri fırına verdikten sonra tariflerinin ikinci aşamasına geçerek kuskuslarını haşlıyorlar.
Değişik bir tarif, hiç daha önce yapmadığım, daha önce yemediğim bir tarifti. Ee, Normalde sevdiğim öğelerin bulunduğu bir tarifti. Hani güzel bir tarif yapacağıma inanıyorum.
Yarışmacılar kuskuslarını haşladıktan sonra kaşar peyniri, taze soğan ve fesleğenle karıştırıp ön pişirme yaptıkları domateslerin içini dolduracaklar ve yeniden pişirecekler.
Yani Mükremin, Mükremin zaten yani adaletli karar verdiğini düşünüyorum ama yine de o bana biraz tak, takık. Mükremin'in şu- böyle bir şeyi var.
Carmen kuskus piştikten sonra harmanlayacağı taze soğanları önden sotelemeyi tercih ediyor. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak.
Carmen Hanım bugün de eleme adayı olursa elenme şansı yüzde seksen, seksen beş görüyorum yani. Carmen Hanım'ın elenmesini temenni ederim çünkü benim rakibim. O elensin, geriye yedi kişi kalalım, devam edelim yolumuza.
Elif'in elenmesini çok isterdim ama Elif maalesef teknik etaba kalmadı. Bence Mert'e gitmesin. Mert'le ben eğleniyorum. Nalan Hanım olabilir.
Benim yerime burada bence Melike olabilirdi. Çünkü hani domates soslu yemeğinde domates sosu yoktu. Ya da Alperen diyorlar ama ben Alperen'in yemeğini beğenmiştim. Hani arkadaşlar öyle düşünüyor. Bakacağız. Tarif güzel bir tarif. Ben daha çok tatlı bekliyordum bugün. Ama yetiştireceğiz inşallah.
Yetişir yetişir, benim az kaldı zaten.
Mutfakta hummalı hazırlıklar devam ediyor. Yarışmacılar kuskuslu domates dolması